Ve herkese çok selamlar dostlar. Bitcoin neden düşüyor? Acaba büyük düşüş başlıyor mu? Bitcoin 1000 dolar düşünce panik olanlarla 1000 dolar yükselince havai fişek patlatanlar, lütfen uyarıyorum, bu videoyu çok dikkatli izleyin. Çünkü son 4 gün kaldı. Bakın gerçekten son 4 gün kaldı. Bitcoin 41 bin dolardan aşağı doğru inmeye başladı ama durup tekrar yükselebilecek mi, buna bir bakacağız. Ayrıca küçük yatırımcı olarak şu an Bitcoin ve altcoin'leri alalım mı satalım mı, yoksa elde varsa sıkı sıkı saklayalım mı? Bunu da şöyle en iyi şekilde masaya yatıracağız. Altcoin'lerin tepe taklak olma durumu var mı mesela, ona da bakacağız. Ve tabii durum böyleyken yine de Bitcoin'i yarı fiyatına alma fırsatı da var. Bu konuya dair de ipuçlarını sizlerle paylaşacağım. Bu tür videoların ve canlı yayınların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup zile dokunun. Videoları beğenip yorumlarınızı bol bol aşağı yazın. Şimdi evet, hiç zaman kaybetmeden bam bam başlıyoruz. Dostlar evet, Bitcoin'i 41 bin dolara kadar yükselten olayın en büyük sorumlusu zaten konuştuğumuz ve bildiğimiz üzere kurumsal yatırımcılar. Tamam, Bitcoin yükseldiği için biz seviniyoruz da Bitcoin'e bu yıl girmesi beklenen işte Apple'dır, Microsoft'tur, bu tarz büyük şirketlerin de içinde olduğu S&P 500 şirketleri Bitcoin fiyatını daha da merkezileştirecek. Bunu da söyleyeyim. Çok büyük yatırımcılar evet Bitcoin'i çok daha sert de yükseltebilir. Fakat içeriye ne kadar çok para sokarlarsa fiyat da o kadar çok merkezileşecek dostlar. Düşünsenize, Microsoft bastırıyor abi bütün parayı, işte bütün borsalardaki birçok Bitcoin'i topluyor. Düşünsenize böyle bir şey dostlar. Ondan sonra bütün piyasa Microsoft'un eline bakacak dostlar. Muhtemelen şöyle bir şey olacak. Bakın piyasada evet yani yeniler geliyor, işte madenciler yeni Bitcoin'leri falan sürüyor ama gitgide küçük yatırımcıdan büyük yatırımcıya doğru bir Bitcoin akışı da başlıyor olabilir. Peki şu bugünü konuşalım. Bitcoin neden düşüyor? Bakın yanıtı basit. Hemen şöyle hemen Bitfinex'i açıyorum, ya daha doğrusu bir TradingView açıyorum. Bakın piyasayı yapanlar, piyasa yapıcılar, elinde yüklü miktarda Bitcoin tutanlar canlı yayınlarda ısrarla altını çize çize söylediğim üzere piyasayı sürekli yükseltmeyecekler. Bakın piyasayı sürekli yükseltmeyecekler. 2017'deki seviyeyi görüyorsunuz değil mi? Nereden nereye gelmişiz? Şöyle bakın, yani hani baya baya gitmişiz ama piyasa illaki sonsuza kadar yükselmeyecek. Bu düşüşlerin iki tane farklı versiyonu var dostlar. Bakın birincisi kısa vadeli düzeltme hareketi dediğimiz daha böyle saatlik günlük düşüşler ki ben bunları aslında uzun vadeli yükseliş için sağlıklı buluyorum ki mesela 18.000 dolar civarlarında da benzer bir şey yaşamıştık. İkincisi de cezalandırma aslında. Bakın ikincisi de cezalandırma, şuradan açacağım size.
Evet, açılıyor dostlar. Piyasada bu açgözlüler cezalandırılacak. Er ya da geç bu olacak. Bakın buraya yazıyorum. Kimler yapacak? Ya büyükler yapacak, büyük balinalar ya da Bitcoin'i 3000 dolardan 4000, 5000, 10.000, 15.000 dolardan alanlar bu işte 40.000 dolardan koşa koşa Bitcoin alanları belki de şu an cezalandırıyorlar. Karını alıyorlar aslında. Bakın şöyle grafiği açayım. Görüyorsunuz zaten şişmiş, şişmiş, şişmiş gelmiş. RSI'ye ben şöyle bir dikkat çekmek istiyorum. Bakın. Şöyle bir indireceğim size. Evet dostlar, videomuz tüm hızıyla devam ediyor. Bakın 2013 yılları burada RSI gelmiş zaten 95 puanlara. Şimdi de 95'teyiz. Görebiliyor musunuz? Şu ikisini şöyle bir hatta çizeyim size. Şöyle bir şey yapayım dostlar. Evet, Bitcoin neden düşüyor? Alın size bir babalar gibi bir neden. Çok benzer. Tamam, oralarda Bitcoin böyle baya baya kaç dolarmış oralarda? 1100 dolar falan ama yani piyasa gerçekten birbirini tekrar ediyor dostlar. Bakın çok net iki tane uç noktayı görüyorsunuz. Bunlar haftalık grafik. Haftalık, her zaman söylediğim gibi haftalık olaylara da bakmak gerekiyor. Şimdi de mesela benzer bir hareketi sergiliyor. Bakalım neler neler olacak. Muhtemelen mesela şunu da söyleyeyim. Çok büyük bir planda da Fibonacci çizdiğimiz zaman mesela şöyle ben oturttum ben. Fibonacci çizdiğimiz zaman da 32.000 dolarlar, yani işte şuralardan ki zaten iğneyi atmış ama buralardan bir dönüş olabilir. En geç 32.000 dolar civarlarından, 32.000, 32.320 dolar civarlarından. Ya onu söylüyor aslında Fibonacci. Umarız o şekilde olur dostlar. Bu arada bu videoda çok fazla teknik analize girmeyeceğim ama akşam 8.30'da canlı yayınımız var. Oraya mutlaka gelin. Kripto Sözlük'te olacağız ve hani teknik analize, istediğiniz coinlerin analizine babalar gibi orada gireceğiz. Evet, şimdi devam ediyoruz dostlar ki kar almanın da ne kadar önemli olduğunu söylüyoruz. Bakın şöyle açayım size. Neyi açıyorum? Bakın rekt olanlar, piyasada terste kalanlar, yamulanlar, işte artık kar almamışlar dostlar. Bunları bu grafik, bu ekran aslında onları gösteriyor. Bakın bu ekranda ne görüyorsunuz? Piyasada son 24 saatte rekt olanlar, yani çöp olan parayı görüyorsunuz. 2.65 milyar dolarlık para gitmiş dostlar. Ya bugün işte burada longları patlatıyorlar. Yarın gelir shortları patlatırlar. Yani siz karı almıyorsanız, kısa vadeli giriyorsanız, karınızı almıyorsanız illaki bir yerde patlama durumu oluyor dostlar. O yüzden her zaman söylediğim gibi kar almak gerçekten önemli. Bakın Bitcoin neden düşüyor değil mi? Yani Bitcoin neden düşüyor? Dediğim gibi piyasayı salladıkları için düşüyor. Balina dediğimiz elinde çok yüklü miktarda Bitcoin tutarak piyasayı yönlendirebilenler, bu tarz kişi veya kurumlar, bakın bunlar artık kan emmeye alışmış. Sözün özü yani. Bunlar artık piyasayı yükselseler de aslında piyasanın yükselmesi, kısa vade için konuşuyorum, birazcık yeni yatırımcıları çağırmak için. Yani kan emmeye hazırlıktan bahsediyorum size.
Tabii bize düşen bu dalgalı suda ne yapmak? Çok uzun vadeli şekilde giriyorsak tamam, orada belki alıp unutabiliriz. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki ama kısa vadeli de dalga. Bu bir dalga dostlar. Nereden girip nereden çıktığımız çok önemli. Yine aynı şeye geliyor laf ama kar almayı asla katiyen unutmamak lazım. Bizim küçük yatırımcı olarak elimizde müthiş bir silah var. Evet, müthiş bir olay var dostlar küçük yatırımcı olarak. Ne olursa olsun kar almasak da eğer uzun vadeli giriyorsak Bitcoin'e güvenen kimseyi aslında yarı yolda bırakmamış oldu. Bugüne kadar böyle oldu. Umarız ki bundan sonra da böyle olur. Piyasa sert şekilde düşüp yükselse de kümülatif olarak yükselmeye de devam ediyor. Yani en azından bugüne kadar böyle oldu. Bir de tabii hani Bitcoin neden düşüyor? Bu 15 Ocak olayı var. Bakın 15 Ocak'la ilgili sizi defalarca uyardım önceki videolarda ve canlı yayınlarda. Piyasayı çok fazla etkileyen Tether olayımız var. Tether biliyorsunuz USDT'yi piyasaya süren şirket. Mahkemeye belgeleri son teslim günü 15 Ocak, yani şurada dediğim gibi 4 gün kaldı. Mahkeme veya Amerikan Borsa ve Menkul Kıymet Komisyonu SEC Tether'e bir dava açarsa dostlar, siz o zaman gerçekten çarşı ne kadar karışabilir? O zaman işe bakmak lazım, onu söyleyeyim size. Evet, ama iyi haber şu dostlar, bakın ben Tether'de yaşanabilecek bir olay, Tether'i de ekranda görüyorsunuz şu an piyasada 3. sırada. Tether'de yaşanabilecek bir olayın piyasayı evet kısa vadede etkileyebileceğini çok net şekilde düşünsem de orta ve uzun vadede, özellikle uzun vadede Bitcoin'e çok fazla da zarar verebileceğini tahmin etmiyorum. Bunu öngörmüyorum. Çünkü geçmişte Bitcoin'in zaten geçmişine bakarsak bu tarz çalkantılarla çok fazla meşgul olmuş. Çok çok böyle Mt. Gox patlamış, bilmem ne olmuş. Yani şunu da söyleyeyim. Bir de tabii piyasalar, yani ekranda şuradan göstereyim size. Küçük yatırımcı olarak Bitcoin'i bu noktadan alabilir miyiz, satabilir miyiz, ne yapmak lazım veya elde varsa saklamalı mıyız? İşte bunu da şimdi şöyle bir konuşalım ama tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değil dostlar. Hemen şöyle dönelim. Bitcoin evet alınabilir, hala alınabilir ama nerede duracağını da bir görmek lazım. Ya akşam 8.30'daki canlı yayında zaten bunları çok detaylıca analiz edeceğiz. O canlı yayına mutlaka gelin. Temel tarafta Bitcoin'e dair çok önemli, çok kritik bir olay yok ki bu zaten birazcık sevindirici bir gelişme. Teknik analiz tarafından alım fırsatı verebilecek en iyi yerleri de birazcık şöyle bir Bitcoin sakinleşsin, onu da analiz edeceğiz. Onu da oturtmaya çalışacağız dostlar. Ya yine de ben tabii böyle ya kanka ben 5 senelik 10 senelik Bitcoin alıyorum diyenler, evet bu süreç 40 bin dolardan işte 35 bin 34 bin dolarlara esneyen bir Bitcoin alım fırsatı olarak da eğer siz tamamen size kalmış öyle de değerlendirilebilir ama çok uzun vade için söylüyorum. Ha satalım mı derseniz de bakın valla yani bu tabii nereden girip nereden çıkacağınızla çok alakalı ama 40 bin dolardan zaten çok riskliyken oralardan bunu defalarca canlı yayınlarda söylemiş olmama rağmen oralardan kısa vadeli aldıysanız ben şahsen yaşanan ilk panikle satmayabilirdim. Ha saklar mıyım derseniz de evet saklardım ama özellikle böyle aldığımın 5-6 bin dolar altına düşmüşse evet biraz daha saklama yolunda düşünebilirdim. Uzun vade için konuşuyorum yalnız. Böyle aldım bir hafta sonra satacağım.
2 hafta sonra satacağım diye aldıysam o tamamen bambaşka bir şey. Bitcoin'in dominansına geçmek istiyorum aslında. Evet, orada zaten geçen haftaki canlı yayınlarda çok net bir şey konuşmuştuk. Demiştik ki bakın ekranda şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir indireyim. 69 puan. Evet, zaten 73'te çok çok babalar gibi sağlam bir direnç vardı. Oradan dönmesini istiyoruz dedik. Altcoin'lerde bir yükseliş sezonu yaşamak için oradan dönmesini istiyoruz demiştik ve şu an aslında döndü. İyi noktadan bakacak olursak belki de buradan çıkan para belki de altcoin'lere de dönebilir. Şimdi isterseniz biraz da altcoin'leri değerlendirelim ama zaten akşamki canlı yayında birçok coin'i tek tek analiz edeceğiz en ince ayrıntısına kadar. Ben bu videoda biraz daha hızlı şekilde tüm altcoin'leri Ethereum, XRP, Neo, Dogecoin, Link hepsini ilgilendiren altcoin market cap'e bakacağım. Bakın ekranda, hops bir dakika, şöyle ekranda görüyorsunuz dostlar. Burada bir yükselen takozumuz olmuş zaten. Şu bölge nedir biliyor musunuz? Genelde bu bölge, bakın canlı yayınlarda da söylüyorum, burası ters bir harekettir. Burası zaten normalde olmaması gerekir. Olursa genelde bekleriz ki bu hattın içerisine girsin. Burada da zaten aynı şeyi görüyoruz. Bakın şu an altcoin'lerin market cap'i 288-287 milyar dolarda dostlar. Nerelerden dönebilir? Nerelerde bir bekleme yapabilir? Belki 261-260 milyar dolar civarlarında bir hani oralara kadar belki bir sarkma yapabilir ama şu an gördüğümüz üzere bakın şuralarda tekrar aslında bir bullish dediğimiz yükseliş piyasasını devam ettirmeye çalışıyor altcoin'ler. Şuraya tutunmaya çalışıyor ki şu an 287 milyar dolarda, ben size söyleyeyim 294-295 milyar dolar bu bölgeye çıkarsa çok net şekilde biraz daha önümüz daha iyi, daha sağlam olabilir diye düşünüyorum. Bunun aşılması durumunda 236 milyar dolarlar belki gündeme gelebilir ama daha öncesinde zaten şuralar belki dediğim gibi 260 milyar dolarlar ama şu an için o en azından şu an için görünmüyor dostlar. Ve mesela şunu da göstereyim. Şöyle bir not da vereyim size. Bakın burası zaten mesela neden altcoin'ler Bitcoin'den 2021 yılında bağımsız hareket ediyor gibi gibi. Burada da zaten çok hızlı bir şekilde altcoin'lerin korelasyonunu görebiliyorsunuz. Evet, şöyle bir gerçek var. Bitcoin'den ayrıştı. Bitcoin çok sert şekilde yükselmesine rağmen altcoin'lerde bu hareketi, bu enerjiyi evet gördük. Genel olarak bir boğa sezondayız zaten altcoin'lerde ama şuradan göstereceğim size dostlar. Evet, şurada bir dakika. Hani Bitcoin mesela böyle bir zirve yaptı. Buradan buraya koştu ama totale bakalım mesela şöyle bir hafta yapayım. Burada ne kadar gerideyiz? Burada ne kadar gerideyiz? Varın siz onu hesaplayın. Bakın buradayız. O yüzden zaten piyasada çok daha sert bir altcoin sezonu beklentisi var. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama burada bir yükseliş, buralara kadar bir atış umuyoruz, bekliyoruz. Umarız olur. Tabii ki de dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Bitcoin görevini yaptı. O yüzden zaten artık dominansta bir çekilme bekliyoruz gibi gibi. Evet, şimdi de Probit'te tam %50 indirimde satılacak Bitcoin olayına şöyle bam bam geçmek istiyorum.
Bakın bunu zaten geçen ayda aslında söylemiştim ve geçen ayki satışın oldukça başarılı geçtiğinin haberini aldım. Ha yani ne oldu? Katılımcılara belki de yoğun bilgi olunca katılımcılara dağıtılacak miktarda bir miktar azalmış olabilir. Şimdi evet %50 indirimli Bitcoin alınabiliyor. Nasıl alınıyor? Yani iki tane şey var aslında. Birincisi bu videonun altındaki linkten Probit'e üye olmak gerekiyor ve ikincisi de Probe token'ı alıp stake etmek, yani içeride kilitlemek gerekiyor. Probit bunu neden yapıyor dostlar? Probit neden Bitcoin piyasada 34-35 bin dolarken bunu yarı fiyatına satıyor? Evet, yani belki de bu piyasada kimse kimseye yarı fiyatına bir şey vermez ama dediğim gibi yani olay aslında Probe token'ı stake ettirmek, alıp insanların kilitlemesini sağlamak. Bu şekilde de Probe token'ın belki de fiyatını artırmak istiyorlar ve isterseniz buradan da daha önceden ben incelemiştim. Probe token'ın fiyatına da bakabilirsiniz. Orasında da güzel gelişmeler vardı. Ve dostlar olayımız böyle, dediğim gibi yani yaparsınız yapmazsınız tabii ki size kalmış ama Probe Token stake yaptığınız zaman sadece bakın sadece bu %50 indirimli Bitcoin olayına girmiyorsunuz. Bundan sonra yapılacak exclusive yani özel satışlara da katılma şansı yakalıyorsunuz. Evet dostlar, bu bölümde sizinle bu olayları sıcağı sıcağına değerlendirmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun, zile dokunun. Videoları beğenip yorumlarınızı, fikirlerinizi bol bol aşağı yazın ve akşamki canlı yayına da mutlaka geç kalmayın. Bam bam.